Her şey giderek enteresanlaşmaya başladı. Çok kötüyüm. <laughs> Şey gibi bir klişeyle başlamak istemiyorum. Hani hayat plan yapmaya, hesaplamaya direnen şeydir. Tabii ki öyledir. Fakat bu bir YouTube kanalı. En azından YouTube kanalının planlamaya veya hesaplanmaya direnen bir şey olmaması gerekir. Nitekim nasıl çalıştığım konusunda çektiğim bir video vardı. O videoyu izleyenler hatırlar. Ben böyle ne zaman yemek yiyeceğini dahi hesaplayan insanlardanımdır. Okuduğum kitapların her şeyi, hangi aralıklarla, hangi dönemde ne okuyacağım, her şey planlıdır. Notion'daki iş sayfamda da iş hakkında her şey başlıklı bir sayfam var ve onu da artık birlikte çalışmaya başladığımız insanlarla birlikte sürekli yeniliyoruz, güncelliyoruz. Ve açıkçası şunu söyleyebilirim ki Nisan sonuna kadar hangi içeriklerin hangi sırayla yayınlanacağı, bu içerikler içerisinde ne gibi konuların yer alacağı her şey belirli aslında. Ama bu video hiç hesapta yoktu. Yani Meksika'dan bir video çekecektim ve Meksika'dayım. Şey dememiz gerekiyor sanırım burada. Şükürler olsun ki vardım. Bu temada bir video çekeceğimi düşünmemiştim. Dilozof'taki Yaşam Üzerine Meditasyonlar serisi diğer serilerden farklı ilerliyor gerçekten. Çünkü doğaçlama konuşuyorum. Bir metin olmaksızın o an, o ay, o aralar ne düşünüyorsam, ne hissediyorsam bunları felsefeden, filozoflardan, öğretilerden öğrendiğim bütün teorik bilgileri birleştirerek kendi hayatıma yedirdiğim bazı anlatılar yapmaya çalışıyorum. Buradaki yaşam benim yaşamım tabii. Meditasyonda benim kendi yaşamım üzerine yaptığım meditasyonlar haline geldi. Bir çeşit kendilik projesi demiştim ben buna. Bu da onun 4. bölümü sanırım. Her biri birbirinden farklı tellerde ama genel olarak aynı odak etrafında dönen videolar.
Ne konuşacağımdan da çok emin değilim. Bir teması elbette var ama nereden başlasam bilemiyorum. Şuradan başlayalım. Başlıktan başlayalım. Başlığın kader üzerine olacağını düşündüm tabii ki. Yani en azından bu videoda konuşacağım tema bu olacak. Çok fazla duraksıyorum. <laughs> Çünkü çok enteresan bir hafta geçirdim. Hani bir şeyi çok fazla planlarsınız, her ince detayına kadar ayarlarsınız ama sonra öyle olmaz. Ya da hayallerinizde bazı anlar vardır, onun hayalini yıllarca kurarsınız ve o hayali yaşamaya başladığınızda, o hayale kavuştuğunuz anda hayallerinizdeki gibi hissetmezsiniz. Benim için de biraz durum bu. Burada bir mantıksız ya da burada biraz fazla cüretkar bir şey var. Ne olmasını istediğimizi, hangi pozisyonda, hangi olay içerisinde olmak istediğimizi bir kenara bırakıyorum. Hangi duyguya sahip olacağımızı, o noktada nasıl hissedeceğimizi dahi planlama cüretini gösteriyoruz. Benim için bu yol, bu yolculuk en azından böyle başladı. Çünkü en küçük detaylarına kadar planlanmış, bütün bir hafta boyunca gidilecek tüm turlar hesaplanmış, 4-5 farklı müzeye bilet alınmış, müzelere gidecek ulaşım araçlarının her biri rezerve edilmiş, ödenmiş bir ilk hafta. Meksika'ya ilk varışımdan bahsediyorum tabii. Ne oldu? Hiçbirini yapamadım. Neden yapamadım? Her şey sanırım uçağa bindiğimde başladım. Kendimi hep uçağa binmiş, hayatımın serüvenlerinden bir tanesi olarak adlettiğim o yola çıkmış halimi düşünmüştüm. Çok neşeliydim. Uçakta yanıma aldığım İnkalar, Mayalar, Aztekler üzerine olan kitapları okuyacaktım. 30 günde İspanyolca gibi kitaplar almıştım. Yemeğimi yiyecek, indirdiğim belgeselleri izleyecek, dinlenecek ve ertesi gün hemen saat 3'e, yani uçaktan indikten sonra birkaç saat sonraki tura gidecektim. Her şey çok keyifli olacaktı. Ama öyle olmadı. Hayatımda geçirdiğim en keyifsiz, en verimsiz 15-16 saatlik bir yolculuk yaptım. Bir korku, bir bıkkınlık, bir tedirginlik. Burada tanıştığım herkes de Türkiye'den geldiğimi, tek başıma gezgin olmaya karar verdiğimi, felsefeci olduğumu, hani arkası çok güçlü olan bir meslek grubunda olmamam sebebiyle bunu söylüyorum. Felsefeyle ilgileniyorum veya Tanrı üzerine sorgulamalar yapıyorum bağlamında değil. Atıyorum mimarsınızdır ve bir yerde çalışıyorsunuzdur. Her ayın birinde yatacak maaşınızı bilirsiniz ama benimki öyle bir iş değil.
Hastalanırsanız, içerik üretemezseniz, olur ki politik bir kriz sonucunda YouTube'a bloke gelirse, erişim engellenirse hayatınız mahvolabilir ve siz orada başka bir kıtada olacaksınız. Özetle çok da güvencesi olmayan bir şekilde yola çıkmış oluyorsunuz. Ve ben ailemden destek almıyorum ya da başka birinden destek almıyorum. Kendi üretimlerimle hayatımı devam ettirmeye çalışıyorum. Böyle olunca ürkmüş olmam ya da korkmuş olmam çok normaldi. Bir de bu bir önceki videoda bahsetmiş olduğum Meksika'daki sınır meselesi. Yani geri döndürülecek miyim kaygısı vardı. Dakika saydığımı hatırlıyorum. Bakıyordum karşımdaki ekrana, geriye kalan süre 11 saat 32 dakika yazıyor mesela. Ekrana bakıyorum şöyle. 11 saat 31 olacak mı falan diye bakıyorum. Bir şekilde bitti ama enteresan, bağışıklık sistemim düştü sanırım. Bilmiyorum. Uçaktan indiğimde hastaydım.
Günüm gecem birbirine karıştı. Şu an saat 6:30. Dün de akşam 7 gibi yattım ve böyle hiç uyumamıştım. Yani bir 48 saat uykusuz geçmişti. Gece 12 gibi uyandım ve dedim ki şu an geri <laughs> yatmak zorundasın. Kendimi zorlayarak sabah 6'ya kadar uyumuşum. İyi yani sabah 6'da uyanan bir sistemde tamam. Ama burnum falan akıyor. Umarım Covid olmamışımdır. Biraz vitamin almam gerek. Neyse ki yola çıkmadan gezginlerin en çok kullandığı vitaminleri yanıma aldım. Şimdi kahve bulalım.
Yani böyle bir grip hali, burun çekme hali içerisindeydim. Saat farkı, yorgunluk, oldurma çabaları derken 1-2 gün kendime gelemedim ve sonrasında da inanılmaz hastalandım.
İnsanlar tişört, bikiniyle geziyor. Benim halime bak. Güzel. Ayağımı nasıl göstereceğim? Birkenstock içerisinde çorapla geziyorum.
Kırmızı burunlu hasta Dilara'yla bir başka günden merhaba. Yani ateşim 38'leri gördü, 38-5'leri falan gördü. Ve başınıza gelebilecek en kötü şeylerden bir tanesi hakikaten tek başınıza bir yere gittikten sonra hastalanmanız. Cüzdanınızı kaybetmeniz değil mesela. Çünkü içinde para bir şekilde denkleştirilir ya da kredi kartı bulursunuz. Ekipmanlarınızın gitmesi de değil. Avrupa değil, farklı bir kıtaya gidiyorsunuz ve hastalanıyorsunuz ve tanıdığınız kimse yok ve arada 9 saat fark var ve iş yürütmeniz lazım. Hayatınız bir noktada buna bağlı. Bu benim başıma da ilk kez gelmiyor. Londra'ya taşındığım haftada benzer bir şey olmuştu. Merdivenlerden yuvarlanıp sakatlanmış ve 20 gün kadar baston kullanmak zorunda kalmıştım. Hastalandım ve hastalandıktan sonra da hiç enerjim olmadığı için ilaç kullandım ve yatak döşek yattım. Hareket edemedim Sürekli sümkürdüm, hapşırdım. Şimdi bu neydi ya da bu neyin anlatımı? Hastalandım diye video çekmiyorum tabii ki de YouTube kanalımda. Yani burada başka bir yere varması gerekiyor bu konuşmanın ya da buradan ne anlamalıyız? Bu süre zarfında sürekli olarak daha önceden rezervasyon yaptığım, aldığım biletlerin mailleri geliyor. Uçağınıza check-in yapma saatiniz, pat bir bildiri, şuraya gitme saatiniz, bir etkinlik bildirisi, sürekli bildiriler geliyor ve ben gidemiyorum. Artık bazı şeylerin öğrenmiş olmamız gerekiyor. Özellikle pandemiden sonra, değil mi? Yani her birimizin tonla planı vardı. Sonrasında hiç beklemediğimiz bir virüs ortaya çıktı. 2 senelik planlarımızı alt üst etti ve hiç düşünmediğimiz, aklımıza hayalimize gelmeyen senaryolar yaşamaya başladık. Ve o noktada işin felsefesi devreye girdi. Zaten girmesi gereken yer buydu. Hani phronezis deyip duruyorum ya ben. Teoride öğrendiğimiz bilgilerin pratikteki hayatımızı değiştirdiği nokta. Bir seyahate çıktığında hastalanman, sanki çok büyük bir şeymiş gibi bahsediyorum burada. Özellikle 3. Dünya Savaşı çıkmışken, insanlar ne şartlar, nelerle karşı karşıya kalmışken burada kalkıp seyahate çıktım ve hastalandım ve bu dünyanın en kötü şeyiydi şeklinde bir drama yaratamam elbette ama kendi çapımda yaşadığım bir zorluk ve hayal kırıklığı üzerinden varacağım bir konuşmaymış gibi düşünmek bunu daha doğru olur. Sonrasında kendi kendime telkinlerde bulunmaya başladım ve bu noktada şöyle bir söylemin sürekli olarak aklımdan geçtiğini gördüm. Olanı kabullenmek, olanı benimsemek, olanı sevmek değil de olanı olduğu haliyle kabullenmek sanırım. Bu bana amor fati şeklinde bir söylem var. Özellikle Stoacı felsefede onu hatırlattı. Kaderini sev cümlesi. Kader kelimesinden ne zaman bahsetsek böyle onun daha teolojik, daha dinlerle harmanlanmış bir hali olduğu için, çağrışımı olduğu için önce mesafeli duruyor gibiyiz. Ya da en azından dindar bir insan değilseniz, ateistseniz, teistik dinlerdeki kader yaklaşımından uzak duruyorsanız, kaderini sev kelimesinde böyle fazla pesimist, zaten senin için hesaplanmış, zaten senin için ayarlanmış bir oyunda, bir çarkta, bir labirentte yürüyormuşçasına hareket eden bir hal var, değil mi? Sanki böyle bir çağrışımı varmış gibi. Ben de bunun üzerine düşünüyordum. Yani mesele o noktada yaşamakta olduğum olanı sevmek, kabullenmek, kaderimi sevmek mi? Ne kastediyorum bununla diye bu sefer kendi kendime bulunduğum telkinin altını oymaya başladım. Olanı kabullenmek ne anlama geliyor? Bahsettiğimiz Tanrı gibi aşkın, yeryüzünü aşan bir kudret tarafından belirlenmiş bir yol, bir destinasyon, bir şema değil aslında. Nedensellik. Çok teknik bir şeyden bahsetmeye başlayacağım. Her şey bir neden etki ilişkisi içerisinde oluyor değil mi? Yani bir tepkimeler silsilesi var. Şu anda yaşadığımız her şey bundan daha önce var olan nedenler dizisinin sonucu olarak ortaya çıktı. Ben bugün bu videoyu çekiyorum çünkü geçen hafta şunları yaşadım. Geçen hafta şunları yaşadım çünkü hastalandım. Hastalandım çünkü yeterince kalın giyinmemiştim. Bilmiyorum. Yeterince kalın giyinmemiştim çünkü diyerek nedenler silsilesinde geriye doğru gidebilirim. Siz bu videoyu izliyorsunuz çünkü diyerek tekrar nedenler silsilesinde geriye doğru gidebilirsiniz. Özetle sahip olduğumuz mevcut durumdaki yaşadığımız, başımıza gelen her şey öncesindeki bir nedenler silsilesinin sonucu olarak var ve kendisinden sonraki bir silsilenin de nedeni olacak. Çok önemli bir an yaşıyorsunuz aslında her an bir açıdan. Sonuç ve neden olmaklık bakımından. Ve böyle düşünmeye başladığımızda aslında sadece olması gerekenler oluyor değil mi? O nedenler silsilesinin sonucunda zorunlu olarak olması gereken, bir açıdan hesaplanabilir, belki öngörülebilir, makul olan şeyler başımıza geliyor. Hani şey deriz ya, başımıza bir felaket geldiğinde ya da felaket olarak adlandırdığımız bir şey geldiğinde, neden bu benim başıma geldi? Neden hep bu tarz şeyler bana oluyor? Neden? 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 Çok fazla neden diye soruyoruz. Çok fazla neden diye şikayet ediyoruz ama sanki gerçekten o nedeni bulmak istiyor gibi değiliz. Sadece şikayet etmek istiyoruz. Çünkü bunlar sahici neden soruları olsaydı aslında neden bu benim başıma geldiğinin arkasındaki silsileyi bildiğimiz için onun bir zorunlulukla ortaya çıktığını, onun olması gerektiği için olduğunu bilecektik. Ve bu noktada belki de o duyguların, o sinirin, o hissiyatın, o kızgınlığın ağırlığından kurtulabilecektik. Neden ben hastalandım, bütün biletlerim ve planlarım mahvoldu? Geriye doğru gidelim. Bu biyolojik bir sürecin sonucu olarak var oldu değil mi? Nazar oldum veya lanetlendim demiyorum. Kendimce böyle bir açıklamaya gitmiyorum. Ve sonrasında sadece olanlar oluyor Dilara dedim. Şu an nedenler silsilesinin zorunlu bir sonucu olarak olması mümkün olan türlü olasılık içerisinden olma ihtimali en yüksek olan şey oluyor. Hepsi bu kadar.
Ve bu noktada olanların zorunlu olduğu meselesini düşünürsek Nietzscheci, Spinozacı ve Stoacı kader meselesi de bu bağlamda kuruluyormuş gibi geliyor. Tanrı tarafından tayin edilen, öncesinden doğduğum andan itibaren benim için belirlenmiş bir yol ve nedenler silsilesi değil de her seferinde ard arda gelen parçaların sonrasında olacak parçayı zorunlu olarak yarattığı bir silsile ve bu aslında kader. Bu açıdan bakıldığında başlangıçtan tesis edilen bir kader yolu değil, kendi kendini kendi yolunda içsel olarak organize eden, döşeyen ve zorunlulukla belirleyen bir yol kader. Ve amor fati de, yani kaderini sevmek meselesi de bu minvalde anlamlı oluyor. Çünkü sadece olanlar oluyor. Zorunlu olarak olanlar oluyor. Ve bu noktada olanları kabullenmekten, benimsemekten, başıma bu geldi çünkü bu nedenler silsilesinin sonucu olarak oldu demekten başka çare de kalmıyor. Ve bu bir açıdan, hatta büyük bir açıdan özgürleştirici bir söylem. Çünkü şöyle olduğunu düşünebiliyor musunuz? Yani her seferinde hiçbir nedene dayanmaksızın keyfi bir şeylerin ortaya çıktığını, kendi kendine öylesine olmaması gereken bir şeyin olduğunu. Kelimelerde bir mantıksızlık var zaten. Olması mümkün olmayan bir şeyin olması gibi. Bunu kendime defalarca söyledikten sonra şöyle bir yere geldim. Bir yere köklenmiş bir ağaç değilim ya da beton değilim, değil mi? Ya da nehir yatağındaki kaya değilim. Burada kendimi bir metafor üzerinden kuracaksam daha suya yakın bir şey olmalı. Yani bir yol tıkandıysa, yeni yataklar oluşuyorsa ve o yataklar kendi içsel belirlenimiyle sürekli kendini inşa edip şekillendiriyorsa kendimi akacak bir esneklikte görmem gerekiyor. Eğer ki bütün planlarım battıysa, bir hafta boyunca yatak döşek yattıysam, havalimanlarında kustuğum için uçağa alınmadıysam, hayatımın en kötü saatleriydi gerçekten. Yani hasta olduğum halde birazcık ayaklandığımda sırf planlanmış olduğu için o diğer uçağa binmek üzere kendimi zorladım ve midem o kadar bulanıyor ki zehirlendim mi, üşüttüm mü, midemi mi üşüttüm bilmiyorum. Hastaneye gitmedim de. Hata ama bilmiyorum. Yani Meksika sağlık sisteminde neyle karşılaşacağımı bilmiyordum. Boarding time, uçağa biniş anında ellerimi kafamın arasında koydum ve hani inanılmaz mideniz bulandığında gözleriniz döner ve kendinizi çok kötü hissedersiniz ya.
Çok kötüydü. <laughs> Nasıl anlatacağımı bilmediğim derecede kötü bir andı. Ve tek mesele aslında o noktada hala yapmak zorunda olduğumu düşündüğüm planlara uymaya çalışmaktı. Sonrasında bu meditasyonu yaptıktan sonra oturup ne öğrendim, ne yapıyorum, felsefeyle kendi hayatımı ya da eylemlerimi nasıl şekillendirebilirim dedikten sonra bu defa tekrar tekrar yeniden yeni yollardan, yeni güzergahlardan yeni planlar yapmam gerektiğini düşündüm ve her şeyi tekrar organize ettim. O yüzden ne bu video planlara uyuyordu, ne benim planlarım planlara uydu, ne duygularım hayal ettiğim ve planladığım gibi gitti. Olanlar oldu. <laughs> Çok soyut şeylerden bahsetmişim gibi ama aslında bakarsanız bir düşünün. Şu an bu videoyu izlerken başınıza son zamanlarda gelen aksi olduğunu düşündüğünüz, olmasını istemediğiniz ama olan bazı şeyleri düşünün ve gerçekten, gerçekten bir neden sorusu sorun ve o nedenler silsilesinde geriye doğru gidin. Sonrasında bunun hakikaten stoik anlamda bir kader kelimesiyle düşündüğünüzde onu kabullenip, onu benimsemek, onu sevmek ve bu noktada tekrar su metaforuyla yola devam edeceğim. Su gibi yeniden pozisyon almanın hayatınızda neleri değiştireceğini, farklı nasıl yollar ve olanaklar yaratacağını düşünün. Evet, bu hafta hiç planladığım gibi gitmedi ama planladığım gibi gitmediği için de aslında yepyeni olanaklar ve başka bir neden etki silsilesi yarattı. Ve bu sefer bu silsile kendi içerisinde başka bir yan yol oluşturdu ve bu yan yolun neye etki edeceğini, sonrasında o etkiyle ortaya çıkan yan yolun ise başka hangi yola etki edeceğini bilmiyorum. Tanrısal bir bakış açısından her şeyi aynı anda göremediğimiz için, büyük resmi göremediğimiz için başımıza gelen aksilik gibi gözüken küçük kısmi olayların uzun vadede neye yol açacağını bilmiyoruz. Binemediğim uçağın bileti, gidemediğim tur, katılamadığım etkinlikler, keyif alamadığım müze gezileri oldu ama bu yapamamışlıkların sonrasında ne olduracağını bilmiyorum. Ve bu noktada çok da iyimser bir şekilde şunu demeye çalışmıyorum. Sonrasında her şey daha iyi olacak anlamına gelmiyor bu. Burada aslında iyi veya kötü yok. İyi ve kötü yargılarımızı askıya almaktan, her şeyi olduğu haliyle görmekten, olanı olduğu haliyle kabullenmekten, olanı olduğu haliyle benimsemekten, çünkü başka bir yolunun da olmadığını görmekten bahsediyorum.
Sadece olması gerekenler oluyor. Olan her şey kendisinden önce olmuş olan her şeyin bir sonucu ve kendisinden sonra olacakların da bir nedeni olarak var.
Bilemiyorum. Sonuç olarak dördüncü meditasyonun konusu hakikaten olanı benimsemek, olanı kabullenmek, Onu pozitif ve polyanacı bir açıdan iyimserliğe yormaktan değil de olmak, olan kelimelerinin zorunlulukla ortaya çıktığının bilinciyle duyguların yaratmış olduğu külfeti azaltmaktan söz ediyorum. Duygulardan özgürleşmek bağlamında bir özgürleşmeden söz ediyorum. Çünkü nedenlerden, nedenlerin ortaya çıkardığı sonuçlardan özgürleşmek mümkün değil. Burada katı bir belirlenim var. Yine de kaderini sev, kader kelimesinin parantez içinde olanı sevdeki o sevmek meselesini biraz değiştirmek lazım. Yani başıma bir felaket geldiğinde niye bunu seveyim ki? Burada söylemeye çalıştığım şey onu sevmekten ziyade onun sadece o yolun bir parçası olduğunu ve onu oraya getiren bir yol olduğunu, sonrasında da başka yolların nedeni olarak var olduğunu anlamak ve bu noktada böyle bir farkındalıkla yaşamak. Bilmiyorum bu konuşmanın sizde bir karşılığı var mı ama benim için en azından geçen hafta bu çekmecelerde bildiğim öğretinin, işte amor fati gibi, kaderi sev gibi söylemlerin kendisini gösterdiği ve artık nasıl bir bilgelikle onu içselleştirmem gerektiğini gördüğüm zamanlar oldu. O yüzden aslına bakarsanız şimdiden olanlar bile işe yaramış değil mi? Çünkü yola çıkmaktaki amaç Meksika'yı görmek, müzeleri gezmek ya da sokak lezzetlerini deneyimlemek değildi sadece. Tabii ki de bir açıdan öyleydi ama yol metaforunda ya da yol kavramında diğer şeylerde olmayan başka bir şey var. Çünkü yol bir yerden bir yere gitmekten ziyade aynı zamanda bizi kendi kendimize de geri getiren bir şey. Ve ben de bu noktada o kafamdaki çekmecelerde duran şeyleri yaşamaya başladığımı ya da benim onlarla nasıl ilişki kurduğumu sürekli deneyimliyorum. O bilgiyle birlikte yaşayıp yaşamadığımı sınamak istiyordum. O zaman birinci meditasyonda dolanma bahçeni ekledik. İkinci meditasyonda kendi değerlerinin ve hayatının anlamının yaratıcısı olmak bağlamında kendi kendinin tanrısı ol dedik. Üçüncü meditasyonda hayatı genişleyen halkalar gibi yaşamaktan söz ettik. Dördüncü meditasyonda ise şunu söylemiş olalım. Olanları nedenler dizisinin zorunlu sonucu olarak görmek ve yeni bir silsilenin de nedeni olarak kabullenmek bağlamında anlamlandırmak gerek. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Gelecek videom umarım Meksika kültürü, yerel halkın 60'tan fazla dil kullandığı, piramitlerin neden içerisine girilmediği, çünkü oradaki Tanrı ile kurulan ilişki gibi tarihsel, kültürel anekdotlardan oluşur. Gezilerimin hep vlog tarzında olacağını ve o kültüre dair şeyler anlatacağını düşünmüştüm ama bir noktada aklıma Montaigne'in sözü geldi. Şey demişti, ben esasen kendimi araştırıyorum, benim fiziğim de metafiziğim de bu demişti. Ben de sanki yola gidiyorum ama anladığım ve öğrendiğim şey o kültürler değil. Esasen kendimi ve kendi felsefemi araştırıyorum. Benim gezi belgeselim de bu sanırım.